Canlarım benim, tekrardan hoş geldiniz. Işığın kırılmasında prizmalarda kaldık. Hadi devam edelim. Nedir prizma? Işığı kırmaya yarayan saydam ortamlardan yapılan aletlere prizma denir. Cam prizmaya hava ortamından gönderilen beyaz ışık yani güneş ışığı prizmada renklerine ayrılır. Bu o kadar önemli ve o kadar güzel bir olay ki bu. Bu bize neyi gösteriyor? Güneş ışığının içerisinden kırmızı da çıkıyor, turuncu da çıkıyor, sarı da, yeşil de, mavi de, mor da çıkıyor. Yani güneş ışığının içerisinde, beyaz ışığın içerisinde bütün renkler mevcut. Çünkü prizmaya düştüğünde hepsi ortaya çıkıyor. Birinci ispatımız bu. İkinci olayımız, prizma ya da herhangi bir saydam ortam her renge farklı kırıcılık indisiyle karşılık veriyor. Yani ışığın rengine göre ona karşılık veriyor. Kırmızı ışık kırılmayı fazla sevmezken mavi ya da mor kırılmayı daha çok seven ışıklardır. Eğer burada prizma bütün ışıklara aynı davransaydı, diyelim ki bu bizim güneş ışığımız ve bütün ışıkları prizma aynı şekilde kırsaydı, hepsi bu şekilde buraya giderdi. Sonra yine hepsini aynı şekilde kırsaydı, hepsi bu şekilde buradan çıkardı. Yani birisi yukarıda, birisi aşağıda olur muydu? Olmazdı. Demek ki kırmızının en yukarıda, morun en aşağıda olması bize şunu gösteriyor. Cam ya da herhangi bir saydam ortam ışığın her rengi için farklı bir kırıcılık indisi ile ona karşılık veriyor. İşte buradaki kırmızı, turuncu, sarı, yeşil, mavi ve mor. Arkadaşlar bu sıralama çok önemli. Bunu bir yere lütfen not alın. Şurayı da ekstra kağıtlarımıza not alın. Buralar önemli. Bunu da aklınızda şöyle tutun. Kutu sayamam şeklinde tutmalısınız. AYT'de de karşımıza çıkıyor. Kırmızı en az kırılmayı seviyor. Mor ise en çok kırılmayı seviyor. Bak şöyle gösterebilirim. Normalde bu ışık nereden geliyordu? Prizmaya çıkmak için şu hizadan geliyordu. Bak buradan şu kadar kırılarak kırmızı, şu kadar kırılarak mor çıkmış. Yani mor kırılmayı en çok seven ışıktır. Kırmızı da kırılmayı en az seven ışıktır. Bak mercekler konusunda da bu bilgiyi çok fazla kullanıyoruz. O yüzden mutlaka not almanı istiyorum. Bir de bunu aklında kalsın diye şöyle hikayeleştirmek istiyorum. 3-4-5 All-Star'da tanışmış olduğum Sabri Hocam var. Benim şu anda AYT, TYT soru bankaları kitaplarımda güncelleme yaparken çaprazlarını gönderiyorum. Soruları incelettiriyorum. Yani bize her konuda destek oluyor. Sabri Hocam'la biz bir muhabbet esnasında bana demişti ki ben burada öğrencilerime işte şöyle bir hikaye anlatıyorum. O benim de hoşuma gitti. O yüzden ben size onu da anlatacağım. Dedi ki işte iki eline de vuralım. Bir eline yavaş vuralım, bir eline hızlı vuralım. Hangisi kızarır? Yavaş vurduğum kızarır, sert vurduğum morarır. Demek ki kırmızı enerjisi düşük. Mor ise enerjisi yüksek. Çünkü sert vurduğumda morarıyor. Oradan hangisinin enerjisi yüksek, hangisinin enerjisi düşük olduğunu hatırlayabiliyoruz. Peki yavaş vurduğum elin mi kırılır, Sert vurduğum elinin mi kırılma ihtimali daha yüksek? Sert vurduğum elinin kırılma ihtimali daha yüksek. Yani moraran elim vardı ya, sert vurdum elin morardı ve kırılma ihtimali var. O yüzden mor rengin kırılmayı daha çok sevdiğini ben bu şekilde öğrencilerime kodluyorum demişti. Benim de hoşuma gitti. Ben de sizlere onu da anlatayım. Hangisini severseniz o şekilde ilerleyebilirsiniz. Ama kutu sayamam sıralamasını unutmayacaksınız. Kırmızı kırılmayı en az sever, mor kırılmayı en çok sever. Bunu unutmamanız gerekiyor. Şimdi camdan havaya sınır açısı 42 derece. Yani şu demek bu. Eğer sen aşağısı cam yukarısı hava ise 42 derece ile gönderirsen sınır olur. Ama 42'nin üzerinde 43-45 derecelerle gönderirsen ışık hava ortamına geçmez ve geldiği ortama tekrar geri döner. Yani şöyle devam eder. Biz de buna ne diyoruz? Tam yansıma olayı diyoruz. Birazdan prizmalarda tam yansımayı sana zaten göstereceğim. Şimdi arkadaşlar buraları bir silelim şöyle rahat rahat. Beyaz ışığı havadan suya gönderiyorum. Havadan suya geçerken ışık normale yaklaşarak kırılır değil mi? Çünkü su daha zengin bir ortam, hava daha fakir bir ortam. O yüzden havadan suya geçerken normale yaklaşacağımızı biliyoruz. Şimdi eğer hiç kırılmasaydık biz nasıl gidecektik? Böyle gidecektik. Öyle bir şansımız yok. Çünkü suya girdiğimizde normale yaklaşacağız. Bak, biraz kırılan kırmızı, biraz daha kırılan turuncu, daha da çok kırılan yeşil, en çok kırılanın mor olduğunu görüyorsunuz. Dolayısıyla mor buradan giderken kırmızı yoluna buradan devam ediyor diyeceğiz. Kırmızı en az kırıldı. Yani geliş doğrultusundan fazla sapmadı. Bu da az kırıldığı anlamına geliyor. Ama mor geliş doğrultusundan ta buraya kadar saptı. Yani en çok kırıldı. Şimdi de beyaz ışığı sudan havaya gönderelim. Aşağısı daha fakir olduğu için normalden uzaklaşması lazım. Şimdi hiç kırılmasaydı zaten ışık yoluna böyle devam edecekti. Ama böyle bir şansı yok. Kırılacak. Ne yapacak? Normalden uzaklaşacak. Çünkü fakir ortama girdi. Şimdi kırmızı en az kırılmayı seviyor değil mi? Bu sıralamaya göre kırmızı en az kırılmayı seviyor. Bu şu demek. Yolundan fazla sapmıyor. Yani kırmızı ışık zaten böyle gidecekken atıyorum şöyle gidiyor. En az kırılıyor. Ama mavi ya da mor ışık kırılmayı en çok seven ışık olduğu için böyle gidiyor. Yani kırmızı buradan buraya kadar az kırılıyor ama mor buradan buraya kadar kırılıyor. Işık renklerine ayrılmış oluyor. Demek ki ışığın rengi kırılma konusunda çok önemli. Kırmızı fazla kırılmaz, mor en çok kırılır. Merceklerde de bu bilgiyi kullanıyoruz. Geldik tam yansımalı prizmalara. Şimdi arkadaşlar biz tam yansımalı prizmaları nerelerde görüyoruz? Fotoğraf makinelerinde, projeksiyon aletlerinde, periskopta, mikroskopta, motorlu araçların arka lambalarında, hani kırmızı yanan, otoyollarda geceleri ışık vurduğunda parlayan reflektörlerde, hani araç bir arıza falan yaptığında arkasına reflektör koyuyoruz ya. İşte reflektörün yaptığı olay tamamen budur.
Yani buradan benim aracımdan çıkan ışık, yani farlarımdan çıkan ışık geliyor. Adamın yolun kenarına koyduğu reflektöre çarpıyor. Burada tam yansımaya uğruyor ve tekrar geri dönüyor. Benim gözüme geliyor. Yani benim gönderdiğim ışık tekrar bana geri geldiği için bir parlama oluyor. Ve ben diyorum ki orada bir şey var. Yani dikkatimi çekiyor. Demek ki reflektörlerde tam yansımalı prizmalar mevcut. Peki tam yansımalı prizmanın mantığı nedir? Arkadaşlar siz şimdi havadan cama ışığı dik bir şekilde gönderdiniz. Tamam. Şunun rengini değiştirelim. Ne olur? Dik gönderdiğiniz için ışık kırılmaya uğramaz. Dik gönderdiğinizde ister havadan cama ister camdan havaya fark etmiyor. Kırılmaya uğramadı. Peki buraya geldi. Şimdi ortamları birbirinden ayıran yüzey burası. O zaman benim bu yüzeye bir dikme indirmem lazım. Yani normal çizdim. Normal ile gelen ışın arasındaki şu açıya gelme açısı diyoruz. Tam yansımalı prizmaların açıları 45'e 45'tir. Dolayısıyla burası 90, burası 45 olduğunda buraya 45 kalıyor. Tamamı 90 olduğu için buraya da 45 kalıyor. Yani camdan havaya ışık kaç dereceyle gelmiş? 45 ile. Biz az önce ne dedik? Sınır açısı 42 derece. Yani 42'den daha büyük açıyla gelirse tam yansıma yapar. 45 derece 42'den büyük. O yüzden de orası ayna gibi davranıyor ve ışık böyle gidiyor. Buradan da dik olduğu için, yani şurası yine dik olduğu için kırılmaya uğramadan yoluna devam ediyor. Tam yansımalı prizmanın hikayesi bu. Mesela buradan gönderelim. Geliyor, dik giriyor. Burada kırılmaya uğramıyor. Hemen buraya normalini çiziyorsun. Bir bakıyorsun ki, güzel çizemedim, özür diliyorum. Şöyle normalini çiziyorsun. Şurası zaten 45 derece olduğu için haliyle buraya da ne kalıyor? 45 kalıyor. Çünkü burası 90. Buraya 45 kalıyorsa buraya da 45 kalıyor. Gelen ışığın normalle yaptığı şu açıya gelme açısı diyoruz ve bu 45. 42'den büyük olduğu için tam yansıma oluyor. Yani orası bir ayna gibi davranarak ışığı bu tarafa gönderiyor. Aynı şekilde yine burada da normali çizdiğimizde şu açının 45 derece olduğunu buluyoruz. Yine 45 42'den büyük olduğu için tam yansıma oluyor ve ışık buradan böyle çıkıyor. Yani buradan gönderdiğin ışık buradan çıkıyor ya da buradan gönderdiğin ışık bu yolu izleyerek buradan çıkıyor. Buralarda zaten dik olduğu için kırılma olayı olmuyor. Mevzu bu. Bir tane soru. Hava ortamından prizmaya gelen yeşil ışık için gönderildiğinde şekildeki yolu izlediğini söylüyor. Buna göre yeşil ışığa paralel olarak gelen kırmızı ve mor ışıklar hangi yolları izler? Şimdi biz biliyoruz ki kırmızı kırılmayı en az seven, turuncu daha çok sever. Sarı, yeşil, mavi ve mor şeklinde kırılmayı en çok seven bu. Soru bana diyor ki ben sana diyor yeşil ışığı veriyorum. Yani şunu sana veriyorum diyor. Peki kırmızı ne olur? Kırmızı yeşil kadar kırılmaz. Mor ise yeşilden daha çok kırılır.
Bu ne demek? Şimdi arkadaşlar öncelikle ışığın rengini bir yeşile alarak yeşilin nereden gittiğini bir hatırlayalım. Bak yeşil böyle gelmiş. Zaten burada dik olduğu için kırılma falan hikayesi olmuyor. Hangi renk olursa olsun burada kırılmaz. Sonrasında yeşil ne yapmış? Şu yolu izleyerek yoluna devam etmiş. Hiç kırılmasaydı hangi yolu izleyecekti? Tabii ki de böyle dümdüz gidecekti. Yani yeşil buradan buraya kadar kırılmış diyebilir miyim? Evet. Yeşil o kadar kırılmışsa mor daha çok kırılmayacak mı? Daha çok kırılmak ne demek hocam? Arkadaşlar daha çok kırılmak ne demek biliyor musunuz? Mor olarak bunu kabul edelim mi? Pembe gibi. Ben ona mor diyeceğim şimdilik. Daha çok kırılmak şu demek. Yeşil böyle gidecekken böyle gitmişse mor böyle gidecekken böyle gider. Böyle gitmek diye bir şey var mı? Yani şu açı şu açıya eşit olmayan bir tam yansıma şekli var mı? Yok. O yüzden arkadaşlar sınır açısının bir üstü tam yansımadır. Ve tam yansıma oluyorsa güzel olur. Yani böyle kafana göre ben şuradan gideceğim deme şansın yok. Yeşil sınır oluyorsa sen de daha fazla kırılacağını bildiğin için tam yansıma oluyor diyeceksin. Tam yansımanın da bir adabı var. Yani şuradaki açı ne kadarsa şuradaki açı da aynen o kadar olur. Yani mor bu şekilde gider. Kırmızı ise daha az kırılacak. Yani hemen şöyle yapalım. Rengini değiştirelim, kırmızı yapalım. Yeşil buradan buraya kadar kırılmıştı. Kırmızı da buradan buraya kadar kırılır. Yani daha az kırılır. Dolayısıyla kırmızı buradan gider ama mor tam yansıma yapar. Hemen şıkları inceliyorum. Kırmızının bu şekilde gittiğini, morun ise aşağı doğru döndüğü şık. Yani doğru cevabımız A şıkkı oldu. Şekildeki cam prizmaya gönderilen ışıklar veriliyor. Diyor ki hangileri tam yansımaya uğrar diyor. Sınır açısının 42 olduğunu da söylüyor. Şimdi hemen bakalım. Bu ışık bir kere dik geldiği için kırılmaya uğramadan direkt basıp buraya kadar gelecek. Biz neye bakıyoruz? Gelme açısı. Gelme açısı ne demek? Normal ile gelen ışın arasındaki açı. Şimdi ortamları birbirinden ayıran yüzey neresi? Burası. Hemen buraya bir dikme indiriyorum. Yani normal yapıyorum. Normal ile gelen ışın arasındaki şu açı benim gelme açım. Şimdi burası 40 derece. Burası 90 ise buraya ne kalır? 50 kalır. Tamamı 90 olması için buraya ne kalır? 40. Ben ne dedim? Sınır 42 dedim. Yani camdan havaya eğer 42 ile gönderirsen sınır oluyor. Şu normal olsun. Güzel çizemedim, hemen daha düzgün çizeceğim. Şurası benim normalim. Sınır oluyor ama 42 ise. Şurası 42 olduğunda tam sınırdan gidiyor. 42'nin üstünde yani 43, 45, 50 gibi açılarda tam yansıma yapar. Yani şu yolu izler. Ama 42'den küçük açılarda sınır da olamaz, içeri gider. 42'nin altında karşıya geçer. 42'nin üstünde tam yansıma yapar. Tam 42'de düz gider. Mevzu bu. Sen bakıyorsun bu açı 40 derece. 42'den küçük. O zaman karşıya gider. Yani bu ışık şöyle gitse hiç kırılmamış oluyor.
Normalden uzaklaşarak, çünkü hava ortamına geçtiği için normalden uzaklaşması lazım, böyle gider. Yani tam yansıma falan oldu mu olmadı. Hemen bunu siliyorum. Diğerlerini daha rahat anlatabilmek adına. Bu gitti babacığım. Geliyorum buna. Şimdi bu ışık yine dik geldiği için yardırıyor. Hiçbir şekilde kırılmaya falan uğramıyor. Sonra hemen şuradaki açıya bakacaksın. Yani normali çizeceksin. Şu açıya bakacaksın. Şimdi burası 50. Burası 90. O zaman buraya 40 kalıyor ama buraya 50 kalıyor. 42'den daha büyük değil mi 50? O zaman tam yansıma. Bitti. Demek ki bu ışık buradan ne yapacak? Tam yansıma yapacak. Yani 50 derece. Dolayısıyla şöyle şurada bir tam yansıma oldu mu? Oldu kardeşim. 2 geçti testi. Geliyoruz 3'e. Hemen bunları siliyorum. Karışmasın ortalık. Hemen buradan ışığı bu şekilde gönderdik. Dik geldiği için direkt girdi. Hemen şurası değil mi? Hava ve camı birbirinden ayıran yer burası. İşte buraya bir dikme indiriyorsun. Dikmeyi de şöyle indirdik. Yani normal. Şurası 40 derece ise burası zaten 90 olduğu için buraya 50 kalıyor. Ama bu 50 gelme açısı değil. Gelme açısı normal ile gelen ışın arasındaki şu açı. Sen buna bakacaksın. O yüzden dikkat. İşte burası 40 derece. Dolayısıyla çünkü 90'a tamamlıyoruz. 40 derecede 42'den küçük olduğu için karşıya geçer. Yani bu ışık şöyle tabii dümdüz gidemez. Sanki kırılmıyormuş gibi gidemez. Normalden uzaklaşarak, çünkü fakir ortama geçti. Bu şekilde kırılır. Yani tam yansıma yapan sadece 2 oldu canlarım. Özdeş tam yansımalı prizmalar. Tam yansıma ifadesini duyduğun anda demek ki diyeceksin açıları 45, 45, 90 olan bir prizma. Yani ikizkenar dik üçgen olan bir prizma. Düzlem ayna ile kurulmuş düzenekte tek renkli ışınlar gönderiliyor. Diyor ki buna göre ışınlardan hangileri yansıma ve kırılmalar sonucunda K noktasından geçer diyor. Hemen bakalım. Şimdi birinci ışınımız I1'i buraya gönderdim. Burası bir ayna. Ayna olduğu için hangi açıyla geldiyse aynı açıyla ne yapacak? Orayı terk edecek. Yani aynaya bir normal çiziyorum. Burası 45 olduğu için burası da 45 oluyor. Işın buradan böyle yansıyor. Şimdi buraya havadan cama geçiyor ama 90'la geldiği için kırılmaya uğramaz, geçer. Fakat burada ışık tam yansıma yapar. Sonra burada da tam yansıma yapar ve şu şekilde ortamı terk eder. Nasıl anladık bunu? Camla havayı birleştiren yere normal çiziyorum. Şu açının 45 olduğunu görüyorum. Sınır 42, yani 45 42'den daha büyük. O yüzden tam yansıma yaptı. Aynı olay burada. Bakın normali çizdiğimde bu açı 45, yani yine 42'den büyük. O zaman tam yansıma yapıyor. 45 ile devam ediyor. Dolayısıyla burası dik olduğu için kırılmaya uğramadan devam ediyor. Yani K noktasından geçmiyor bu. Hemen ikinciyi yapalım canlarım. Bunu silelim. Nasıl sileceğiz? Şöyle toplu bir şekilde silmek için şöyle seçiyorum. Sildim gitti. 2'ye geldim. Artık birden de pratiğimiz olduğu için bu böyle gelecek. Sonra tekrar çapraza tam yansıyacak 45 olduğu için. Tekrar 45 ile buradan yolla böyle devam edecek. Yine K noktasından geçmedi.
Hemen 3'e geliyorum. 3. ışında geçecektir. Buradan tam yansıma yaptı 45 ile. Sonra buraya geldi. Yani buralar şöyle normal çiz, aynı açı. Sonra burası 90 olduğu için kırılma yok. Sonra buradan tekrardan tam yansıma yapacak. Aynı 45 ile buraya gelecek. Buradan tam yansıma yapıp 45 ile böyle devam edecek. Çünkü burası 90, kırılmaya uğramaz buradan. K noktasından geçen tek ışın var. O da I3. Denizaltı, tank gibi araçlarda görülmeden çevreyi gözlemlemeye yarayan aletlere periskop deniyor. Gözlemcinin kuşu görebilmesi için periskop içerisinde 1 ve 2 bölgelerinde bulunan tam yansımalı prizmaların konumu nasıl olmalıdır? Yani tam yansımalı bir tane prizma yapacağız. Acaba diyor prizma böyle mi konumlandırılmıştır? Yoksa prizma şöyle mi konumlandırılmıştır? Yani nasıl konumlandırıldığını bana soruyor. Şimdi öncelikle benim gözlemci olarak kuşu görebilmem için kuştan yansıyan ışınların, mesela buradan gelen ışının aşağı dönmesi lazım. Sonrasında da sağa dönmesi lazım. Benim gözüme gelmesi lazım ki ben onu görebileyim. Şimdi buradan gelen ışını aşağı doğru döndürebilmek adına buraya konulan prizmanın nasıl olması lazım? Tam olarak buradaki gibi olması lazım. Çünkü ışık buraya böyle gelirse dik geldiği için kırılmaya uğramaz, geçer. Sonrasında burası 45 derece olduğu için tam yansımaya uğrar. Yani buradan direkt aynı açıyla aşağı gelir. Yine burası 90 olduğu için kırılmaya uğramadan devam eder. Yani bu ışığı aşağı doğru paslayabilmek adına bizim buraya ne koymamız gerekiyor? Bir konumundaki gibi bir prizma yerleştirmemiz gerekiyor. Şimdi aşağı doğru gelen ışığı da sağa doğru yansıtmamız lazım. Eğer böyle bir prizma koyarsak aşağı doğru gelen ışık böyle sağa doğru falan yansıyamaz. Böyle bir ihtimal yok. Demek ki böyle konulmamış. O zaman nasıl olmalıdır diye düşünüyorum. Şimdi bir kere burayı düz yapacağım. Yani ışık buradan kırılmaya uğramadan girsin diye. Sonrasında bu ışığı karşıya atabilmesi adına burasını da ne yapacağım? Şöyle çapraz yapacağım. Şöyle. Ve şöyle bir prizma koyarsam olabileceğini düşünüyorum. Hemen ispatını yapalım. Işık yukarıdan geldiğinde dik geldiği için kırılmaya uğramadan geçer. Burası 45 derece olduğu için, yani şu açı 45 derece olduğu için aynı 45 derece yaparak, çünkü 42'den daha büyük, sınır açısı 42 idi. Soruda vermedik ama bir önceki soruda vermiştik, kusura bakmayın. 42'den daha büyük 45'te geldiği için tam yansıma yapar. Yine burası dik olduğu için kırılmaya uğramaz, geçer. Yani gözümüze ışığın ulaşabilmesi için bir numaralı konuma şu şekilde bir tam yansımalı prizma yerleştirilmeli. 2 numaralı konuma ise şöyle yapalım. Normalde bu sorunun şıkları vardı ama şıklar çok yer kaplayacak diye arkadaşlar koyamadım. Çünkü amaç sizlere daha fazla soru çözmek, başka da bir şey değil. Sorunun cevabı bu şekilde.
I1 ve I2 ışınları tam yansımalı prizmalara şekildeki gibi gönderiliyor. Buna göre ışınların prizmadan çıkışları aşağıdakilerden hangisi gibi olur diyor. Şimdi canlar bu soruyu müsaadenizle şöyle büyütmek istiyorum. Yani buradaki açıları daha güzel bir şekilde gösterebilmek adına. Öncelikle yukarıdaki bir numaralı ışının izlediği yolu göstermeye çalışacağım. Şöyle ince bir şey alalım. Ortalık karışmasın. Şimdi burada ne olacak? Işın bir kere havadan cama geçiyor. Dolayısıyla normale yaklaşarak kırılması lazım. Hemen buraya bir tane normal yapacağız şöyle. Normale yaklaşarak kırıyorum. Yani böyle gitsem zaten hiç kırılmamış olacağım. Normale yaklaşarak şu şekilde ben buraya gittim. Tamam. Şimdi canlar burası bir kere 90'dan daha büyük. Çünkü bak zaten şurası 90 derece. Bir de şurada küçük bir açı daha var, 90'dan büyük. Diyelim ki burası 100 derece. 45 daha 145. Geriye ne kaldı? 180'e 35 kaldı. İşte şurası 35 derece oluyor. Dolayısıyla ben buraya normal çizdiğim zaman buraya kaç derece kalıyor 35'ten geriye? Sonuçta 90 olması lazım. 55 derece kalıyor. 42 derece zaten sınır açısıydı. 55 42'den büyük. Yani tam yansıma yapacak. O zaman bu ışın buradan tam yansıma yapacak. Buraya gelecek böyle. Ve bir bakacaksın ki buradaki şartlar şuradaki şartlarla birebir aynı. Nasıl anlayacağız? Biraz küçük ama arkadaşlar şöyle daha da ince bir kalem alarak anlatmaya çalışacağım. Şimdi şu açı kaç dereceydi canlarım? 45 dereceydi. Önceden biz bunu biliyoruz. Peki burası 35 ise şurası da 35 olmuyor mu? Simetri gereği. O zaman burası 45 ise burası da 35 oluyor buradan dolayı. Buraya yine ne kalıyor? 100 derece kalıyor. Yani ışık burası 100 dereceyken yoluna böyle devam ettiyse, çünkü tersi de doğru. Hani böyle gelen böyle gidiyorsa ben bu ışığı böyle gönderdiğimde bu ışık böyle devam etmeyecek mi yoluna? Edecek. Işık geldiği yoldan geri dönebiliyor. Dolayısıyla burada 100 dereceyle geldiğinde böyle gidiyorsa burası da 100 derece olduğu için yani şuranın küçük hali var orada ama birebir aynı hali var. Çünkü açılar birebir aynı. 45 aynı, 35 aynı, geriye 100 kalıyor. Burası camdan havaya 100 ile geliyor. Bu da ışığın yönünü bu tarafa doğru tut. Camdan havaya 100 ile geliyor. Dolayısıyla aynı yolu izleyerek yani şuradan şöyle çıkması gerekiyor. Geliyorum buna. Şimdi burada da yine ne yapacak? Hemen bir normal çizmemiz lazım. Çizelim şöyle normalimizi. Normale yaklaşarak kırılması lazım. Şimdi şöyle gitse hiç kırılmamış oluyor. Normale yaklaşarak şöyle geldi buraya. Şimdi burası yine nedir arkadaşlar? 45 ise burası büyük bir açı. Diyelim ki 100. O zaman buraya 35 kalıyor. Hemen normali şöyle çiziyoruz. Burası 35 ise yine orası 35 olacak şekilde arkadaşlar ne yapıyor? Bu böyle buradan yansıyor. Yani şurası nasıl 35 yapıyorsa Şurası da 35 yapıyor. Burası da 45 derece. Dolayısıyla yine geriye ne kalıyor? 45, 35 daha 80 yapıyor. Geriye yine 100 kalıyor. Yani buradaki açı kaç ise buradaki açı da onun aynısı oluyor. Dolayısıyla ışığı bu tarafa gönderdiğimde ışık bu yolu izliyorsa aynı açıyla aynı şartlar altında ışığı bu tarafa yolladığımda da ışığın yine aynen paralel olarak çıkması lazım. Yani buradan ve buradan paralel çıkan doğru cevap oluyor. Baktığımızda I1 yukarıda, I2 aşağıda, değil mi? Yukarıda birincisi var, aşağıda ikincisi var ve birbirine paralel. O zaman sorumuzun doğru cevabı ne oldu? A şıkkı oldu canlarım. Şimdi ekranı tekrar küçültelim ve bir sonraki sayfaya geçtiğimde zaten teste geldik. Testi bugünün 3. videosunda sana çözeceğim, anlatacağım. Testi de çözdükten sonra sana ödevlerini vereceğim. Testte görüşmek üzere. Kendine çok iyi bak. Hoşça kal.